Arkadaşlar merhaba. Bugün sizler için cam bir şişe üzerinde mozaik çatlatmayı anlatacağım. Şu şekilde mozaik crackle step bir. Şöyle step iki. Şişemi kemik rengine pompon fırçamla tamponlayarak iki kat boyadım. Bakın şu şekilde boyandı. Şimdi step birimi açtım. Tabağımı alıyorum. Cam şişemin üzerine şu şekilde sürüyorum. Normal bir kalınlıkta şöyle. Bu işlemi dekupajlarımızın üzerinde de yapabiliriz. Resim çatlatma adı altında. O da o şekilde bir çalışma olur. Bunu size aşama aşama göstereceğim. Normal bir kalınlıkta sürüyorum. Step birin doğal kuruması gerekiyor. Bu önemli. Şişemin her yerine komple step biri bu şekilde süreceğim. Daha sonra doğal kuruma gerçekleştikten sonra step ikiyi uygulayacağız. Step ikide fön makinesi kullanabiliriz. Kuruduktan sonra dediğim gibi tekrar step ikiyi süreceğiz. Arkadaşlar step birim kurudu. Şöyle. Şimdi step ikiyi süreceğim. Step ikiyi kabıma boşalttım. Şimdi şu şekilde step ikiyi sürüyorum. Normal bir kalınlıkta sürüyorum yine.
Step ikiyi fön makinesiyle de kurutabiliriz. Her yerine süreceğim. Step iki kuruduktan ve çatlaklarımız oluştuktan sonra da eskitme kremi ya da yağlı boya sürerek çatlaklarımızın arasını dolduracağız. Arkadaşlar, step iki kurudu. Şimdi eskitme kremimle çatlakların arasını dolduracağım. Biraz süngerimi nemlendirdim. Şöyle eskitme kremimi aldım. Bakın şu şekilde sürüyorum. Çatlaklarımın arası doluyor. Bunu için eskitme kremiyle yapıyorum. Şimdi ıslak mendilimi aldım. Biraz nemlendirdim. Şimdi fazlasını siliyorum. Bakın şöyle. Diğer taraflarını da aynı şekilde sürüp sileceğim. Bu şekilde işlemim bitti. Daha sonra süslemelerini yapacağım. Hoşçakalın.